Tren zemininde bir boşluk vardı. Ardından tren makaslı raya girdiğinde çıkan yüksek gürültüyü fırsat bilip vagonun metal plakasını söktüler. Tren çatısındaki muhafızlar hiçbir şey fark etmedi. Daha sonra söktükleri metal plakayı zemindeki boşluğa yerleştirdiler. Birkaç kişinin işbirliği sayesinde zemini kaldırmayı başarıp büyük bir delik açtılar. Ancak o sırada tren çok hızlı gidiyordu. Oradan kaçmayı başarsalar bile düşüp öleceklerdi. Bu yüzden kaçmak için doğru zaman değildi. Ancak tren istasyona yaklaşırken ve hızı azaldığında planlarını sürdürebileceklerdi. Jimmy inisiyatif aldı ve örnek oldu. Delikten dışarı süründü. Vücut rayların boyunca kaydı, sonra ellerini bıraktı ve ustalıkla yere indi. Ardından herkes Jimmy'nin yaptığı gibi yaparak trenden kaçmayı başardı. Yere güvenle indiler. Doğru zamanı bulunca trenin altından yuvarlanıp çıktılar. Ancak hemen kaçmadılar. Bunun yerine muhafızlar dikkatsizken tekrar trene tırmandılar. Çünkü bu tren savaş esirlerini taşıyordu ve her vagonda bir asker nöbet tutuyordu. Jimmy ve ekibi son derece tehlikeli bir durumda tüm 500 savaş esirini kurtarmaya hazırlandı. Neyse ki askerler çok dikkatlilerdi. Sadece ön vagonlara odaklanıyorlar. Arkaya hiç bakmıyorlardı. Bu, Jimmy'ye sessiz bir saldırı yapmak için iyi bir fırsat verdi. Sessizce bir askerin arkasına tırmandı ve ip ile boğarak bayılttı. Ardından askerin üniformasını giyip muhafız kılığına girdi. Bunu gören arkadaşı hızla çatıya çıktı. O da aynı yöntemi kullanarak ön vagondaki muhafızı etkisiz hale getirmeye hazırlandı. Fakat o sırada tren istasyona varmıştı ve durmak üzereydi. Arkadaşı çaresizce geri çekildi ve planı geçici olarak durdurdu. Gece olduğundan Jimmy diğer muhafızlar tarafından tanınmadı. Şüphe çekmemek için trenden indi ve onlarla birlikte dinleniyormuş gibi yaptı. Dikkatli Jimmy fark etti ki muhafızların hepsi trenin aynı tarafında dinleniyordu. Hemen trenin altında saklanan arkadaşına diğer tarafa geçip son vagondaki savaş esirlerini serbest bırakmasını söyledi. Bir anda yanlarına onlarca kişi daha katıldı. Arkadaşı bu grubu trenin çatısına çıkardı ve onları küçük çiftlere ayırdı. Doğru anda hepsi aynı anda trenden atlayarak hazırlıksız yakalanan muhafızları kolayca etkisiz hale getirdiler. Trendeki subay ne olduğunu fark ettiğinde Jimmy ve arkadaşı çoktan yukarı çıkmış ve silahları ellerine almışlardı. Ancak başarılarını kutlamaya fırsat bulamadan arkadan başka bir trenin hızla yaklaşmakta olduğunu gördüler.